Aleti görüyorsun değil mi?
Evet komutanım, görüyorum.
Sence bu alet ne olabilir?
Efendim biraz inceledim ama aklıma bir fikir gelmedi. Siz söyler misiniz?
Söyleyeyim. Bu alet paralel evrenlere bir kapı gibi bir şey düşün.
Hmm.
Şimdi dört tane heykel bulmamız lazım.
Peki,
Pandora'nın heykelleri de- deniliyor bunlara. Bunları bulduktan sonra paralel evrenlere gidebileceğiz.
peki komutanım, bu görevin üstesinden gelebilir miyiz sizce?
Her türlü görebiliriz. Hadi gidelim karargaha. Bilgiler orada yazıyor.
Hadi gidelim. Tamam.
Evet Emir. Şu an ekranda tüm gezegenler yazıyor.
Evet komutanım, görüyorum. Rica etsem sayar mısınız gezegenleri?
Tabii sayayım canım. Şimdi burada evet. Jüpiter, Uranüs, Ay, Plüton, Mars, Merkür ve Neboa.
Hmm, anladım komutanım. Size bir soru sorabilir miyim rica etsem?
Tabii.
Acaba hangi araçla gideceğiz? Onu söyler misiniz?
K F A aracımız var. Süper bir araç. Onunla gideceğiz. Şimdi burada bilgiler mesaj geldi bana. İlk gideceğimiz gezegen Ay. Oraya gidip Türk bayrağını asmamız lazımmış.
Tamam komutanım. Gidelim isterseniz.
Tamam bak durdu. Bu- Burada bir şey daha yazıyor. Evet ha. Oradan sonra gideceğimiz bir gezegen daha var. Mars. Yani bu alınan bilgilere göre Pandora'nın heykeli oradaymış. Fakat orada bir yaşam yokmuş. Şu ana kadar hiçbir ülke oraya ayak basmamış. Oraya dikkatli bir şekilde gidip Pandora'nın heykelini bulmamız lazım. Oradan sonra dünyaya geri döneceğiz. Diğer gezegenler şu an hiçbir bilgi bulunmuyor.
Tamam komutanım, anladım. Güzel bir maceraya başlayacağız yani.
Aynen öyle. Hadi gidelim. Emir.
Efendim komutanım.
Orada iyi misin?
İyiyim komutanım, yerim güzel.
Tamamdır o zaman. Hazırsan gidiyoruz.
Hadi gidelim komutanım.
Tamamdır. Gidiyoruz.
Hadi bakalım. Zor bir görev olacak.
Ay'a yaklaştık Emir.
Tamam komutanım.
Bağla kendine, geliyoruz. Ah!
Hadi hadi bakalım.
Zor. Aa, çok tehlikeli bir iniş oldu.
Girdik.
Ah.
Ah, İndim komutanım.
Emir iyi misin?
İyiyim komutanım. Biraz kafam ağrıyor biraz.
Tamam, aman dikkatli ol bak. Bir şeyin varsa bak. Bak araçta vardı sağlık kiti.
Tamam komutanım. Bir şey olursa alırım tekrar.
Tamam, dikkatli ol bak burada. Aa, bizim NASA'nın gönderdiği araç burada.
Tamam komutanım.
Bunu ne yapacağız komutanım peki?
Bu burada dursun, biz Türk bayrağını asalım artık değil mi?
Gururlandıralım Türkiye'yi.
Aynen öyle. Emir.
Efendim komutanım.
Çok gururlu bir şekilde bayrağımızı astık.
Evet komutanım, bu işin üstesinden geldik.
Aynen öyle. Buna elimi kaldırırım.
Evet komutanım.
Hadi gidelim.
Gidelim komutanım.
Emir hadi biniyoruz, gidiyoruz.
Evet komutanım, hadi gidelim buradan.
Sırada Mars var.
Evet komutanım.
Bindin mi?
Bindim komutanım.
Tamam.
Hazırım.
Hadi gidelim. Bağla kemerlerini.
Bağladım komutanım. Mars çok güzel gözüküyor komutanım.
Aynen öyle. Oo, çok tehlikeli bir iniş yapacağız gibi duruyor.
Oo.
Dikkatli ol.
Dikkatli olalım komutanım. Aa, aa,
Çarptık. Aa!
ah.
Of, sert bir iniş yaptık Emir, iyi misin?
Komutanım, bu kez biraz daha iyiyim gibi.
Tamam.
Yavaş yavaş alışmaya başladım.
Aman dikkat et. Burada hangi, neyin olduğunu hiçbir şey bilmiyoruz. Aman dikkat edelim. Gel biraz araştırma yapalım.
Tamam komutanım.
Dikkatli ol. Çok tehlikeli bir yer gibi duruyor ama.
Komutanım ben şuraya bakacağım.
Tamamdır. Aa, bir şey buldum. Emir koş koş gel. Buradayım.
Geliyorum komutanım.
Arkandayım. Hop. Gel gel.
Ah, gördüm komutanım.
Bir şey buldum.
Aa, bu ne komutanım?
Su mu diyeceğim? Anlamadım ki.
Kara benziyor komutanım.
Evet. Şurada. Aa, Emir. Ay taşı buldum.
Oo.
Şu üstündekini görüyor musun?
Komutanım isterseniz bunu götürelim.
Evet, bunu götürelim. Şu üstündekini görüyor musun? Bir balık gibi bir şey.
Balık resmi acaba nerede, kaçıncı tarihten kalmış?
Bilmiyorum ama bunu alalım götürelim, gel.
Evet komutanım.
Bu arada Pandora'yı bulmamız lazım. Buralarda olduğunu söyleniyorlar ama.
Evet komutanım. Hızlanmalıyız.
Bunu gemiye koyuyorum ben.
Tamam komutanım. Siz koyun, ben de etrafı bir kolaçan edeyim.
Tamamdır. Of, sonunda koyabildim ya. Aa, burada bir şey var ya. Emir gel gel Emir, hop.
Neredesin? Geliyorum komutanım.
Delik buldum burada.
Aa,
Fener'in yanında mı? Bir gel, ben şeyden e, gemiden alayım fenerimi.
tamam komutanım.
Tamamdır. Aldım Emir. Hadi gidelim.
Tamam komutanım. Öncelik sizin.
Çok dikkatli olacağız, tamam mı bak? Hiç bilmediğimiz bir yere giriyoruz.
Ben, ben biraz korkuyorum komutanım.
Merak etme. Allah, aman dikkatli ol.
Ah,
Bir yere gidiyoruz ama anlamadım.
Sonumuz hayrola.
Burada bir şey var Emir.
Ah. Oh. Komutanım.
Bir yere geldik.
Duvarlar çok garip.
Gel, dikkatli ol, dikkatli ol. Tuzak falan olabilir.
Tamam komutanım.
Burada bir çöküntü var.
Komutanım. Ah.
Aa.
Komutanım ben bir yere girdim. Komutanım.
Ne var burada? Aa, burada.
Aa. Bir şey açıldı komutanım.
Evet, sesleri duydum.
Bir ses duydum.
Gene bas oraya, gene bas. Bir şey var burada. Kapı gibi.
Tamam komutanım. Siz bekleyin orada.
Tamam. Oo.
Ben de gelebilir miyim komutanım?
Emir.
Efendim.
Bu aldığımız göktaşı vardı ya, onu buraya koyalım en iyisi.
Tamam komutanım, olur. Koydum komutanım.
Tamam o zaman, kapı açıldı, hadi gidelim. Dikkatli ol bak.
Gidelim. Tamam komutanım.
Yerlerdeki sembolleri görüyor musun?
Aa. Komutanım siz sağdan ben soldan.
Hayır bak, tuzak olabilir. Dikkatli ol, ikimiz de birlikte gidelim, gel.
Tamam komutanım. Geliyorum arkanızdayım.
Çok değişik bir tünele benziyor.
Duvarlar zaten çok garip.
Nereye girdiğimizi bilmiyorum. Lanet olsun.
Bu nasıl bir yer komutanım? Çıkışı bulabilecek miyiz?
İnşallah. Aa, bir yer buldum.
Aa. Burası ne böyle?
Semboller.
Yerde bir sürü şey var.
Bu, bu ne böyle, çok değişik.
Kral şey gibi komutanım.
Büyük ihtimalle buraya iki tane şey koymamız gerekiyor.
Aa, nereden bulacağız ki komutanım?
Tünelde vardır, gel. Arayalım bulalım.
Tamam.
Emir iyi misin? Ha tamam. Dikkatli ol bak.
Geldim. Arkanızdayım komutanım.
Burada iki tarafa giden bir yer var.
Aa, yine mi yer ya?
Burada değişik. Aa, bulduk sanırım.
Oo.
Al onu Emir.
Parlıyor bu komutanım.
Evet, ben de fark ettim. Bunu al bence.
Aldım, aldım komutanım ben.
Hadi gidiyoruz.
Komutanım yalnız bu elimde olunca fener açamıyorum. Yardımcı olun bana.
Tamam gel. Ben açıyorum, gel. Beni takip et.
Tamam komutanım.
Ee, aynı yere geldik gene.
Çıkmaza mı girdik yoksa komutanım?
Onu bir koysana yere, bakalım ikimiz de. Sen şuradan git, ben buradan gideyim.
Tamam komutanım.
Hadi. Allah Allah.
Oo!
Ho. Emir ne oluyor ya?
Komutanım biz buradan nasıl çıkacağız? Ailem var evde komutanım benim.
Merak etme, merak etme, çıkacağız buradan, çıkacağız. Duvarlara dikkatli ol. Duvarlarda belki bir gizli kapı olabilir. Duvarlara bakıyorum ben.
Tamam komutanım, ben de bir etrafa bakayım.
Duvarlara bakıyorum ama pek bir şey göremiyorum.
Komutanım nasıl çıkacağız buradan? Komutanım.
Aa, buldum. Buldum kapıyı. Hop, orada mısın?
Neredesiniz komutanım?
Burası, burası.
Aa, gizli geçit mi acaba?
Aynen öyle. Çok değişik. Dur hemen şu aleti alayım. Orada bekle beni.
Tamam komutanım.
Neredeydi kapı?
Buyurun komutanım.
Oo, çok tehlikeli gibi duruyor burası.
Acaba daha başımıza ne gelecek?
Nereye gidiyorduk bunu? Nereye koyuyorduk?
Bir yer vardı taht gibi komutanım.
Aa, buldum buldum, gel.
Geldik.
Oo.
Bir, bir tane daha bulmamız lazım komutanım.
Aynen öyle. Son bir tane kaldı, gel.
Acaba bulabilecek miyiz?
Buluruz inşallah. Buradan gelmiştik değil mi biz?
Galiba komutanım. Benim biraz hafızam zayıf. Aa.
Buradan gel. O, dikkatli ol, dikkatli ol.
Aa, komutanım. Karşıya mı atlayacağız?
Zıplayacağız.
Komutanım korkuyorum.
Dikkatli ol. Atla hadi, yaparsın bunu.
Ah, komutanım.
Hayır.
<laughs>
Emir dikkatli ol.
Komutanım korkuyorum.
Yaparsın bunu hadi.
Yapabilir miyim?
Yaparsın hadi.
Atlıyorum. Aa, geldim komutanım.
Tamam. Oh, çok iyi, çok iyi. Hadi gidiyoruz, gel gel gel. Oo, asıl zor yere geldik.
Komutanım. Atlayın.
Tamam.
Önden siz. Dikkatli olun.
<laughs>
<laughs>
Hazır mısın Emir?
Hazırım komutanım. Dikkatli olun lütfen.
Tamam.
Başardım.
Tamam, ben de arkanızdan geliyorum.
Dikkatli ol. İstersen ilk ben atlayayım, ondan sonra sen gel.
Tamam komutanım.
Of, çok zor.
<laughs> Kanka oğlum zormuş lan.
Geç şuraya. <laughs> Emir. Atlıyorum artık, hazır mısın?
Atlayın komutanım. Dikkatli olun ama lütfen.
<laughs> Bir akşam olacak ya, geçemeyeceğiz gibi ya. Buldum, buldum burada.
Aa, dikkatli olun komutanım. Sizi burada bekliyorum.
Bana ışık tut.
Tutuyorum komutanım, buyurun. Hadi komutanım, az kaldı. Yapabilirsiniz.
Yaptım, başardım.
Aa, geldiniz komutanım.
Hadi gidelim, lanet olsun, çabuk.
Dikkatli olun komutanım.
O düşüyordum.
Buyurun komutanım. Hangi taraftan komutanım?
Buradan.
Arkanızdayım.
Evet, bulduk.
Geldi komutanım sonunda.
Emir, çok dikkatli olmamız lazım.
Bakalım ne olacak komutanım.
Oh!
Oh! Yeni bir yer. Komutanım biz buradan nasıl çıkacağız komutanım?
Çıkarız, gel. Gel, takip et beni.
Tamam.
Bulduk. Pandora'nın heykelini bulduk. İşte bu. Hadi gidelim artık.
Değişmiş komutanım, çok güzel.
Hadi gidelim. Ah!
Aa! Komutanım!
Silahını çek, silahını çek.
Komut Aldım komutanım. Korkuyorum.
Ateş et.
Allah! Komutanım!
Geri, geri, geri. Sıkıştık.
Komutanım ne yapacağız?
Sıkıştık. Dikkatli şekilde gideceğiz. Dikkatli, dikkatli ol.
Komutanım. Her yer dolu komutanım.
İyi ki silahları almışız yanımıza.
Komutanım. Dikkatli olmamız lazım.
Gel dikkatli gidelim. Pandora orada dursun. Burada sesler geliyor. Dolu burası, dolu burası.
Özel bomba.
Ya oğlum ya. Özel bombanı ben ta... Beni de öldürdün. Dikkatli oluyoruz Emir.
Tamam komutanım. Aa! Komutanım.
Burada da var.
Of, bunlar ne böyle?
Komutanım nereden geldik buraya? Komutanım.
Dikkatli ol. Lanet olsun.
Ölmüyorlar.
Dikkatli ol. Isırıldın mı?
Kom ısıramadım komutanım.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Mermim bitti sadece tekliğe geçtim ben komutanım.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Komutanım.
İyi misin?
Komutanım ben size en iyisi ışık tutayım, sizi öldürün.
Tamam.
Aa!
Mermim bitti, tabancaya geçiyorum ben de.
Tamam komutanım. Aa! Komutanım.
Ben tabancaya flash'ı takıyorum.
Tamam komutanım, canım azaldı lütfen.
Şu an daha iyi oldum. Burada bir tane var.
Komutanım.
Gel çabuk, dikkatli ol.
Komutanım canım azaldı.
Lanet olsun, gene çıkmaza girdik.
Ah, ne yapacağız komutanım?
Duvarlara bak, duvarlara bak. Tamam, buldum. Oo, burada büyük bir şey var. Geri çekil, geri çekil. Bu çok tehlikeli bir şey duruyor.
Komutanım.
Bir şey atıyor.
Ölmüyor komutanım.
Bir şey atıyor bu.
Öldü.
Tamam tamam, hallettik. İcabına baktık. Aa, bir tane daha var, bir tane daha var.
Süpersiniz komutanım. Komutanım.
Geri çekil, geri çekil.
Sonunda. Aa!
Isırıldın mı?
Komutanım canım azaldı.
Hadi gidelim. Pandora nerede? Pandora'yı almayı unuttuk.
Alalım komutanım.
Hadi gidiyoruz Emir. Şu Pandora'yı alalım.
Komutanım isterseniz Pandora'yı ben alayım. Benim canım az.
Al.
Aldım komutanım.
Önden gidiyorum ben.
Tamam.
Dikkatli ol. Burası çok tehlikeli bir şeye benziyor. Anlamadım, nasıl bir yer bura?
Komutanım. Burası böylesi diğer gezegenler ne olacak acaba?
Aynen öyle. Gel, çıkışı bulduk, gel.
Sonunda.
Dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım.
Tamam komutanım.
Komutanım.
Çabuk, burası da biraz yüksekmiş.
Çıkın. Çıkamıyorum komutanım.
Eğilerek gel.
Pandora taşı çok ağır.
Ver bana, ver bana.
Ah.
Atıyorum.
Evet.
Hadi çıktık, hadi başardık hadi.
Sonunda komutanım. Çok yoruldum. Ah, ah.
Tamam, silahı ben koydum cebime.
Tamam komutanım.
Çıktık, çıktık. Lanet olsun, çabuk gidelim buradan, çabuk gidelim.
Tamam komutanım.
Emir hadi gidelim şu lanet gezegenden.
Çok yoruldum komutanım. Gidelim artık.
Dünya bekle bizi.
Dinlenelim komutanım. Çok yoruldum.
Pandora sende değil mi?
Ben de komutanım. Güven, güvenli ellerde.
Tamam. İniş yapıyoruz dikkatli bir şekilde.
Dikkat, dikkatli olun komutanım.
Tamam.
Tamam komutanım.
Emir Pandora'yı al gel.
Tamam komutanım, geliyorum.
Çok güzel. Hemen gitmemiz lazım paralel evren makinesine.
Tamam komutanım.
Yoruldum, çok yoruldum.
Evet komutanım. Kahvaltı yapmam lazım. Yemek yemem lazım.
Hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Koy.
Koyuyorum. Aa! Komutanım bir şey oldu.
İşte bu. İşte bu çalıştı. Kaldı üç tane geriye.
Evet, zorlu bir mücadelenin devamı bizi bekliyor.
Aynen öyle.